Bugün sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki tane iştirak şirket, bildiğiniz ticaret yapan iştirakı var. Ve temel işleyişi, temel mekanizması piyasadan daha az karla hizmet sunmak emekçilere. Bütün şikayet masaları, bütün kurulmuş olan halkın müracaat edebileceği mekanizmalar en alt emekçi memurların elinde ve onlarla halk kavga ediyor. Onlarla karşı karşıya kalabiliyor. Ve öyle bir anlayış gelişti ki, öyle bir şey oluştu ki, e, bakış açısı, yukarıya doğru tanıdıklar bulup, yukarı, yukarıya doğru torpiller bulup işçiler, emekçiler yaralarını sarmak üzere kanallar arıyorlar yerel yönetimlerde ve bu başarı sayılıyor veya bu bir olanak, imkan sayılıyor. Biz ehvenişerle geçen seçimlerde bu kentte Ekrem İmamoğlu'na oy verdik ama bu beş yıl içerisinde bu belediyelerin nasıl işlediğine dair ve nasıl emeğe karşı emekten e, yana olmadığına ilişkin az önce anlattığım şeylere dair tek bir cümle duymadık. Tek bir itiraz duymadık. İşte emekten yana belediyeciliğin bir önemli dayanağı da budur. Biz diyoruz ki bu belediyelerde belediye emekçilerinin, çalışanlarının halkla bir araya gelmesi, halkla buluşması, halkla birlikte karar vermesi onun kapılarına dayanarak değil. Bu örgütlenmede onların gelip düzenli, sistematik olarak halkın temsilcilerinin bulunduğu meclislerde oradaki e, komitelerle o harf, oradaki verilen hizmetlerin, ücretsiz ulaşımın, eğitim, sağlık hizmetlerinin, sosyal desteklerin, kültürel hizmetlerin beraber planlanıp hesapların verildiği, raporların verildiği yirmi birinci yüzyılda bunlar çok basit, çok rahat, çok sıradan işler. Değil mi? Kendi işlerine gelince nasıl yüz binlerce mesajı tak anında size günde beş defa atıyorlar değil mi telefonunuzdan? Ama hangi bütçe, hangi ihale, ne kadar da nerede verildiğe dair bir cümle duyamıyoruz. Böyle bir mekanizma, böyle bir idari örgütlenme, böyle bir ekonomik örgütlenmenin yıkılması yerine işçilerden, emekçilerden yana bir yerel yönetim mekanizmasının kurulması hayal değil, gerçek. Bu olmazsa zaten asıl hayal, et, hayal edemediğimiz kötülükleri ve hayal edemediğimiz yıkımları yaşamak zorunda kalacağız.